Car Story kanalının yeni videosuna hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için doğru vites değişimi hangi devir aralığında yapılmalıdır? E, kadranlardaki bölmeler ne anlama geliyor? Özellikle hararet göstergesindeki derecenin kaç derece olması ve kaç dereceyi geçince sıkıntı yarattığını sizlere bu videoda bahsedeceğiz. Bu arada kanalımızı yeni görüp gelen arkadaşlarımız için, takipçilerimiz için şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve e, abone ol butonunun yanındaki küçük zil işareti var. Ona tıklarsanız direkt size bildirim gelecek. Böylelikle gözden kaçmamış olacak videolar. E, videoya geçelim isterseniz yavaş yavaş, lafı fazla uzatmadan. Hepinize iyi seyirler. Ar- Araçlarını yeni kullanmaya başlamış arkadaşlar için kısa bir bilgi vermek gerekirse e, şurada görmüş olduğunuz devir göstergesidir. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Genelde benzinli araçlarda sekiz bin devir, devir olur. Burada görmüş olduğunuz seksen, sekiz bin devir demek aslında. E, dizel araçlarda ise altı bin devir, yani şuraya kadar e, gelir genelde. Dizel araçların altı bin devir olmasının sebebi torkun alt devirlerde veriyor olmasıdır. Yüksek devir çevirmesine gerek yoktur. Burada görmüş olduğunuz göstergede hararet göstergesidir. Genelde mesela şu anda görmüş olduğunuz gibi e, doksandadır. doksanı geçerse e, bir sıkıntı vardır aracınızda. Yani kenara çekmenizi öneririz. Yoksa e, geri dönüşü olmayan sıkıntılar doğurabilir. Burada görmüş olduğunuz göstergede yakıt göstergesidir. Bu zaten e, bildiğiniz üzere hız göstergesi. Genelde tavsiye edilen devir bandı iki bin beş yüzdür. Zaten çoğu araç maksimum torkunu iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüzlerde verir. Normal kullanımlar için üç bin devirler üzeri vites değiştirmek hem yakıt açısından hem de aracı zorladığından gereksiz olacaktır. Yani size önerimiz iki bin ve iki bin beş yüz devri geçmemeniz ama yani genelde ortalama iki bin beş yüz devirlerde kullanırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Arabamızı çalıştırdık. Yavaş yavaş isterseniz yola çıkalım. Kusura bakmayın, sabitleyicimiz yok. Sabitlemedik. Ufak titremeler de olursa artık kusurumuza bakmayın. Gözleriniz devir göstergesinde olsun ki e, alışmanız daha kolay olacak. Bir süre sonra zaten motordan gelen tepkiye göre viteslerinizi değiştirmeye başlayacaksınız. Az önce anlattıklarımı göstermek gerekirse fark ettiyseniz gelen sesi siz de duyun. üç bin devire geldiğinde aracın nasıl tepki verdiğini anladınız. E, genelde performanslı gitmediğiniz zamanlarda iki bin beş yüz deviri geçmemenizi tavsiye ederiz. Dizel araçlarda tabii bu e, genelde iki bin devir bandında oluyor. iki bin deviri geçtiyseniz zaten araba büyük tepkiler vermeye başlayacak. Vites değiştirmeyi söyledik. Vites değiştirmemek de aslında aracınıza büyük zararlar verebilir. Şöyle örnek vereyim. Hızınız otuz kırklardaysa ve vitesiniz üç ya da dörtte ise bu hemen e, motorunuza etki etmez ama yani şöyle söyleyeyim, bir, bir buçuk sene içinde motorunuzun ömründen bir yüzde otuz, yüzde kırklık bir dilimini götürmüş olursunuz. O yüzden dediğimiz gibi tekrardan e, iki bin beş yüz, üç bin, en maksimum olarak üç bin devirde vites değiştirirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Arkadaşlar az önce videoyu seyrederken bir yerde şey dedim, e, göz bakarak vites değiştirin dedim. Aman ha sakın yani benim dediğimi yanlış anlamayın. Vites değiştirirken göz ucuyla bak baksanız zaten yeter. Bunu neden söylüyorum? Ee, bir arkadaşımız vites değiştirirken zorlanıyordu. Bu taktikle iki üç günde çözdü işi. O yüzden verdim size bu örneği, yanlış anlaşılmasın. E, videomuzda zaten anlatacaklarımız çok kısa bir bilgilerdi. Bunları da size inşallah verimli bir şekilde vermişizdir. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Ee, videonun başında dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.